Dur abi.
Oo. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Müslüm Tekin abimi ziyarete geldim. Ee, Müslüm abim de e, bir kanal açtı. Ee, şimdi birazdan e, çektiği videoların içeriklerini göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Oğlum hoş geldin.
Aman abi dikkat et de. Ka- kaç kilosun taşır mı eder mi o bak profil?
Tamam kardeşim.
Sıkıntı.
doksancık. doksan kiloyu.
He. Oo maşallah. <laughs>
Taşır la bir şey olmaz.
Üzüm, üzüm bağını kaymış mı o tarafa?
He, bağladıydım da rüzgar o yanı çekmiş.
He maşallah güzel. Arkadaşlar Müslüm abimin bu huylarını çok seviyorum. Ee, her işinde çok titizdir. Ee, çok güzel icatlar yapıyor arkadaşlar. Birazdan onları size tanıtacağım zaten. Ee, keçileri var. E, tavukları var. Yani bu tür şeylere uğraşıyor. Ee, kuluçka makinesi falan yaptı. Baya bir e, işlevi oldu arkadaşlar. Ee, yine onları da göstereceğiz birazdan size. Çok güzel yeri var arkadaşlar maşallah. Ee, Müslüm Tekin abim de e, ilgilenip de bakarsanız arkadaşlar sevinirim. Ee, sevdiğim bir abim. Yalnız bırakmayın derim arkadaşlar. Benim hatırıma şöyle bir göz atın. Hoşunuza gider illaki arkadaşlar.
Kardeşim normal benim ta
Evet Müslüm abi burada ne yiyoruz abi? Biz bak böyle şey çevirme, acıktık yani.
Kardeş burada,
<laughs>
burada neyi istersen onu yiyorsun. Ekmek, pide, çörek.
Aynen arkadaşlar e, maşallah görüyorsunuz abimin elinden her şey geliyor.
Ondan sonra tavuk kızartması ne koysan üç yüz elli dört yüz beş yüz dereceye kadar çıkıyor bu sıcaklığı.
Daha bu bir tanesi. Aynen. E, kendi, kendi yapımı arkadaşlar, el yapımı fırını maşallah var.
Tamamen kendi yapımı.
Şöylece.
İşçilik yok burada. Bir fayansı başkasına döşettim.
Aynen.
Buraları yine hep kendim yaptım.
Süper abi vallahi.
Başlıyor mu?
Arkadaşlar e, Müslüm abinin şöyle masasını da tanıtalım.
Evet arkadaşlar, bu masada hem koltuk oluyor hem masa oluyor.
Hem koltuk oluyor hem masa oluyor.
Evet, aç kapa.
Süper. Aynen.
Yer daralmasını istiyorsak bu şekilde katlıyoruz.
Oo. Anam itin köpeğin olayım. At yatağa hemen uzan oraya uyu.
Bu koltuk oldu ya.
Vallahi. <laughs> Süper arkadaşlar.
Canım masa istiyor iki taraflı.
Aynen. Yani buradaki şeyimiz ne oluyor abi? İnsanoğlu istedikten sonra her şeyi yapabiliyor.
Evet, yapar. Aynen abi.
Şey bile ne kadar iş görüyor.
Çekil oğlum.
Bakın şöyle tekerden.
Bisiklet jantı bu.
Aynen.
Dışına da iki tane lama kaynattım yuvarlakça. Hortumu böylece rahatça sarıyorsun, açıyorsun.
Süper abi vallahi.
Öyle.
Aynen öyle. Aynı şey e, itfaiyeciler gibi vallahi.
Evet.
<laughs> El, elini çarpar koçum.
Çek oğlum.
Aynen. Burada da iki tane yalağımız var. Su için.
Evet, evet. Bu, burada el yıkıyor, burada buraları falan söylüyor.
Aynen. Çok süper arkadaşlar. Burada yine e, çileğimiz var.
Çilek var burada. Şunlar sarımsak.
Aynen sarımsak var. Sarım kayısı ağacımız var arkadaşlar. Kayısımız da var maşallah.
Var var kayısı var.
Şöylece yakınlaştırayım.
Bu kayısı çok harika.
Aynen.
Bu milletin kayısısı biter, bu yetmeye başlar.
Aynen.
Çekirdeği de tatlı.
O sonradan olgunlaşıyor o zaman tam şey yapıyor.
Evet. Evet, evet.
Aynen.
Çekirdeği de var abi.
Arkadaşlar buradan da bahçemize giriş yapıyoruz. Yine elmamız da var maşallah.
Evet.
Ee, du, he.
Bu tut kendi çekirdekten çıktı. Piç galiba, bu meyve vermiyor.
Aynen bu bu pi, pij dediğimiz yani meyve vermeyen dut arkadaşlar.
Evet, ben de bunu aşıladım.
Aynen.
Şu anda bu senelik aşı, ya ilk aşı. Şu anda tutları var.
Ee, bu farklı bir dut oluyor.
Evet.
Aşılanmış oluyor arkadaşlar.
Aynen aynen.
Aynen. Şurada elmamız. Elmamız da bayağı var arkadaşlar maşallah.
Aynen.
Böylece.
Bu elmamız.
Öyle oradan döndük. Arkadaşlar çek çek bitmiyor vallahi. Şuna bakın arkadaşlar şurada. Şu, yani öyle bir keyif çatılır ki yani. <laughs> Süper arkadaşlar.
Zaman
E, Necdet şunu bir tut koçum.
semaver mamaver.
Aynen ben bir oturayım oraya. Vallahi yoruldum zaten.
Gel
Ayağımızı sıkıştırmadan.
biraz çamur.
Allah! Arkadaşlar şuna bakın ya. Süper.
Bunun ipi, ipi nerede? İpini kopartmış. Oradan tutup sarıyor.
Ha, ipi kopartmışlar, sallıyorduk da arkadaşlar.
Ver bakayım oğlum ipini.
Aynen. Vallahi yan gel yat arkadaşlar.
Burada bu
Kusura bakmayın böyle oturuyorum ama rahatlığı bulunca.
boş kaldıkça biz burada akşamları elektriğin falan da var benim burada.
Aynen. He. A- a- ayrıyetten bir de kol sporu yapıyorsun abi. Yani <laughs> vallahi.
<laughs> Aynen bak.
Ayrıyetten bir de kol sporu yapıyor arkadaşlar.
Çekil oğlum, çekil.
<laughs> Bak.
İstediğin kadar sallıyorsun yani.
Aynen. Bu. <laughs> Süper arkadaşlar.
Öyle.
Ama karnım gıdıklandı arkadaşlar. Hani bu arabayla bir yokuştan iniş yaparsınız ya vallahi.
<laughs>
Şu anda karnım gıdıklandı. Çok süper. Ben kalkmıyorum arkadaşlar. Videoyu sonra yaparız. <laughs> Ke kedimizin keyfine bakın arkadaşlar.
Gece orada da var.
Oo. <laughs> Biri de orada yatıyor. Şu portakal herhalde abi.
Evet, o portakal ağacı.
Aynen. Hey, verim oldu mu hiç?
Meyveler oldu. Çok büyümüyor hani iklimden dolayı. Bak koptu bunlar hep meyve. Çok çocuk yedi.
Aynen. İklim değişikliğinden
Tam büyük olmuyor ama şöyle şöyle oluyor.
ufak ufak oluyor.
Bu da zeytin ağacımız.
Aynen. Zeytin bile tutmuş arkadaşlar bizim Yozgat'ta.
Evet.
<laughs> Vallahi.
Bu fındık.
Aynen fındığımız var arkadaşlar. Yani bura illa Karadeniz'de şart değil. <laughs> Burada hepsi var arkadaşlar.
Evet.
Yani Antalya'sından tut, e, Trabzon'una şey e, Ordu'sundan tut hepsi var.
Ordusundan tut. Evet abi.
<laughs> Her şehir var burada arkadaşlar. Hay maşallah maşallah maşallah.
Burası da tamamen kendi el yapımım, el becerim işte.
Aynen.
Bu camları, güneş enerjilerinin camlarını biriktirerek yaptım. Ben aynı zamanda esnafım biliyorsun. Güneş enerjisi oluk işiyle uğraşıyorum.
Evet, e, Müslüm abim güneş enerjisi ve su işleriyle uğraşıyor arkadaşlar. E, bu camları da oradan kalanlarla, yani her şey kalan, kalan ma- malzemeyle yapılmış arkadaşlar.
Hurdaları biriktirerek yapıyorum yani.
Hurdalarla. Aynen.
Hurda malzemelerini yapıyorum.
Ha, burada mantarlarımız var. <laughs> Şöylece.
Evet.
Aynen. Tankımız var burada. Su tankı.
Sulama tankı bunlar.
Aynen.
Nelerimiz var abi şimdi?
Şu baştaki asma domateslerimiz.
Evet, şunlar arkadaşlar.
Bunlar on ikinci ay don düşene kadar domatesim, sebzem oluyor, biberim oluyor.
Evet.
İşte salatalığım çabuk geçiyor sıcaktan dolayı.
Aynen.
Ya şu anda domatesler çıkmaya başlamış, çekmek istersen ondan.
Evet, onları da alalım abi.
Şu salatalık, ora biber.
Ay maşallah. Abi vallahi sen cenneti yaşıyorsun ya. Vallahi bak bin kere maşallah. Şöylece domateslerimiz falan arkadaşlar usul usul çıkmaya başlamış.
Boş boş kaldıkça buraya kaçıyorum ben. Normalde bak şu şekilde
Şöyle havalandırmamız da var. Abi ben uzaktan çekeyim şöyle.
otomatik kapandı.
Oo, tamam. Kirpeden kapandı maşallah. <laughs> Süper arkadaşlar. Vay.
Çektik, açıldı.
Tık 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 tık. <laughs>
Burası burada havalandırma. Bir havalandırmamız orada var. Orayı açmamışık bunu.
Eline emeğine sağlık abi, süper vallahi.
Bak burada da bir havalandırmam var ayrıyeten.
Ha, bu da yan, yan yatmalı herhalde. Aynen. Oo. Anam anam anam. Süper arkadaşlar vallahi.
Sıcaklığı engelliyor. Burada yine daha da yetersiz olursa, çok sıcak olduğu zaman burayı da
Ka- kapımızı da açıyoruz.
böyle.
O zaman buradan da çıkış mı yapalım abi?
He.
Aynen. Arkadaşlar bir hortumumuz da burada var. Bu biraz daha büyük hortumumuz.
Evet.
Aynen. Şöyle dönüyorum arkadaşlar.
Bunu da vatoz kasnağından yaptım bunu.
Aynen. Arkadaşlar burada dehşet şeyler var. Anam bütün kopağın olayım. Müslüm abi bizi sokturman değil mi?
Yok yok, bunlar ev, evcil hayvan bunlar.
<laughs>
Bunlar sokmaz.
Aynen.
Bunlar benim arılarım.
Arkadaşlar burada da arılarımız var. Maşallah.
Arılarımı öldürdüm ya. iki, dört, beş tanesi öldü.
dört beşim öldü.
He, beş öldü.
Ee,
Beş tanesi de şu anda durumu iyi. Şu ikisinin durumu iyi. Şunlar da normal.
aynen. Arkadaşlar şöylece. Maşallah yani Müslüm abi diyorum ya. Allah nazarlardan saklasın öyle diyelim arkadaşlar.
Amin amin.
Ee, bin kere maşallah elinden her iş geliyor. Ee, hepsini yapıyor. Dediğim gibi istedikten sonra her şey oluyor arkadaşlar.
Buna kat atacağım bugün.
Aynen.
Zaman olursa. Şuradan da bu sulamalarını yapıyorum. Buraya
Yine burada da bir su tankımız var arkadaşlar.
buraya da sulamasını yapıyorum.
Ee, tavuklarımız, horozlarımız, keçilerimiz.
Gel. Evet. Onu
Arkadaşlar Müslüm abimin bir tane de köpeği var.
Evet.
Ee, buna herhalde bir araba çarpmış arkadaşlar.
Evet.
Müslüm abim anlatsın yine.
Bu araba çarptı. Ee, yaralanmış hayvan. Aldık biz de buna bakımını falan yaptık. Şu anda durumu iyi.
Aynen arkadaşlar, yani bir nevi e, bakmak için, düzelmesi için almış, Allah razı olsun.
Yani bir aydır böyle yara izleri falan duruyor bak hala.
Aynen bacağında falan yara izleri falan var arkadaşlar.
Evet.
Şöylece.
Öyle kardeşim.
Biraz çekingen köpek arkadaşlar, korkuyor, o yüzden yanına yaklaşmıyoruz.
Evet, evet.
Aynen.
Araba çarptıktan sonra biraz korkak oldu bu.
Aynen çekingenliği var. Hayvan şey yapmasın, tedirgin olmasın. E, tavuklarımız var abi.
Tavuklarımız kardeş, bunlar cins cins tavuk var burada.
Aynen.
Şu çiller Viyantut kaçıyor, silver Viyantut.
Aynen.
Tabi biraz kaçıyorlar bize. Şu küçük olan ispenç.
Arkadaşlar şu küçük olan İsveç'miş.
Evet.
Şurada cemanim var bak. Şurada komple eti de siyah şu cemani tavuk.
Arkadaşlar şu horoza bakar mısın?
Horoz.
Simsiyah. <laughs>
Onu, onda renkli bir yer göremezsin horozda. Hemen şu horoz cemani dediğim gibi.
Arkadaşlar bakın simsiyah. Bu da keçimiz.
Bu da keçimiz. Bunlardan da işte etinden, sütünden, her şeyden <laughs> faydalanıyor.
Süt. <laughs> Aynen.
Bunlar, bunlar yeni aldım. Bir de sevdiğim için aldım eti sütünü.
Evet. E, herhalde Halep abi.
Halep keçisi bunlar.
Aynen.
Evet, Halep.
Arkadaşlar işte nasip olursa ben de bundan alacağım Halep'ten.
Evet.
E, fiyatını
Fiyatı bir arkadaştan uygun aldık.
aynen.
Evet, bin, bin yüz liraya aldım ben bunları. bin beş yüz lira da.
Ya bin beş yüz de arkadaşlar, arkadaş olduğu için bin yüz liraya almış.
Evet.
Çok güzel de fiyatı var yani, öyle bir amşam fiyatı da yok.
İki tane aldım. O da sadece bizim. Şurada bak kazlarımız var.
Aynen. Arkadaşlar bakın burada da gazlar var. Bizim, bizim burada gazlara bodu deriz arkadaşlar. <laughs> Şöylece yavrular falan da var yanında. Maşallah. Ee, hatta bizim burada derken e, Hindiye culuk deriz arkadaşlar.
Evet.
Aynen. E, kaza bodu, e, ördeğe şibi.
Kaza bodu. Ördeği şimdi.
Aynen. <laughs> Bizim Yozgat'ta bunlar oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, ke keçimizin yanına giriş yapalım.
Keçimi de Halep keçisi.
Arkadaşlar keçiyi sıkıştırdım. Şimdi onu kızartıp yiyeceğim. <laughs> Hoş gel. Gel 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 gel. Gel bir seveyim gel gel. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar maşallah şuna bakın şuna. Hoş. Gel bakalım gel. Gel bir dışarı çıkart gel.
Çıkar çıkar.
Gel.
Onun bacağı da topal.
Ee, şöyle bir yardım edeyim ona. Gel.
Enseden mi tutacak?
Gel. Gel gel gel. Gel. Dur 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 tamam. Sakin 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 sakin. Sakin dur sakin sakin sakin. Arkadaşlar maşallah şöylece Halep keçimiz bu da. Güzel. İnşallah ben, ben de alacağım arkadaşlar. Sütünden, selinden faydalanırız. Köpeklere de içiririz arkadaşlar. Yavrularımıza falan. O ne? O ne Charlie? Charlie o ne?
Gel gel.
<laughs> Hadi bakalım yürü.
Gel.
Arkadaşlar içeride de ineklerimiz var. Bu da ineklerin dışkıları. Bunlara işte tezek e, kurut, kurutup ya, e, ya, ya, Charlie bir dur Charlie. Charlie bir dur. Yakacak oluyor arkadaşlar. Tarlaya dökülüp gübre oluyor. Şurada güzel bir havuzumuz var. Aynen. Şöyle bakın arkadaşlar. Kayısı çiğitleri. E, eki, ekiliyor, ekiyor herhalde abi bunları.
Onlar normalde çekirdeği tatlı yensin diye ayırdık da yiyen olmadı.
Aynen. Arkadaşlar bunu kırıp da içinden içini yiyebiliyoruz da yani.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın havuzda ne. Müslüm abimi takip edin arkadaşlar. Çok güzel e, değişik şeyler oluyor. İcatlar yapıyor. Bir ok yap dedin herhalde abi.
Ok yaptım evet.
Aynen o okumuzu bir görelim. Ben de merak ettim arkadaşlar.
Oklar.
Şuradan da çekelim. Burası ne cinsiydi abi?
Burası şu mavici, şu bırakma.
Aynen.
Hint var burada, Hint tavuğu. Boyunları kel olan tavuklardan var.
Evet.
Şunlar paçalı siyah blaş bırakma mı diyorlar, ne diyorlar, tam isimlerini bilmiyorum ben.
Evet.
Her çeşit tavuğumuz, civcivimiz var burada.
Her çeşit tavuk var arkadaşlar. Maşallah şuna bakın. Sıra sıra.
Şunun güzelliğine baksana maviciye.
Aynı pa- pansiyon evler olur ya arkadaşlar. Öyle. Şöyle içeriden sakince gidelim arkadaşlar.
Orada civcivler de var bak çek.
Aynen şöyle yumurtalar falan da. Ay maşallah maşallah maşallah.
Şey, civcivleri gördün mü?
Altında mı? Ka- kaldırsak rahatsız.
Ee, bak, buna namusu da geliyor onun üstüne yumurtluyor.
O da onun yanına yatıyor.
Heh. Gel gel, sen ne yapıyorsun orada? Sen şuraya yumurtlayacaksın ha.
<laughs> Sen oraya şey.
Ha. Ya daha oraya.
<laughs> O da oraya gidiyor.
Heh. Bu adamın eline vuruyor ha.
He bu. Bakın arkadaşlar nasıl vuruyor bakın.
Dur. Dur.
<laughs> Dur kızım dur dur dur.
Dur kızım dur.
Hemen.
Sen bir git. Bunlar silver biliyor musun?
Evet. Arkadaşlar civcivleri hemen şöyle göstereyim. Ama maşallah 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 maşallah.
Bunlar light bırakmanın civcivleri kardeşim.
<laughs> Anam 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 anam.
Paçaları görüyor musun?
Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın.
İstersen dışarıda çek bunu bir tane.
Yo yo tamam tamam abi rahatsız etmeyelim bence yazık. Aynen çok güzel güzel çektim arkadaşlar.
Hı.
Tamam rahatsız etmeyelim.
Bunlar da plastik yumurta.
Evet bunlar o, nasıl abi?
Plastik yumurta oğlum.
Vallahi.
Yani şey buraya koyuyor ki tavuklar oraya yumurtlasın diye.
Ha oraya yumurtlasın diye. Ee, çok süper arkadaşlar. Bir de hani bu kurke yatıyorlar ya arkadaşlar onlar için.
Ben şu kapıyı örtemedim.
Şurada da var arkadaşlar. Boş sen ne arıyorsun? <laughs>
Burada güvercinlerim var.
Bir de aa güvercinimiz de var arkadaşlar. Gel bir tavuğumuz var orada. Şöyle. Aa cücüğümüz de var.
Kaç tane kuşum var?
Ee, Müslüm abi haberin var mı çıktığından?
Var var.
Aynen. Bir daha cücüğümüz çıkmış arkadaşlar. Hay maşallah maşallah maşallah.
Baba buraya
Çok güzel arkadaşlar maşallah.
Var var.
A, a, abi bu ne?
Bu holder ekini ilaçlamak için.
Evet.
Bunun deposu galvanizdi normalde.
Hı hı.
Sürekli memeleri tıkıyordu. Ben bunun güneş enerjisi deposundan tekrardan yeniden depo taktım. Şimdi öyle bir sorun kalmadı.
Oo.
Yani galvaniz depo paslanıyor, bilmem ne yapıyor. Bunda paslanma olayı olmuyor.
Bunda paslanma olmuyor.
Onun ortadan giriş vermişlerdi.
Aynen.
Son suları vermiyordu. Tazyik yapmıyordu. Ben bunu iki taraftan giriş yaptım.
Aynen.
Orada da birleştirdim.
Yani son dibine kadar veriyor suyu.
Sağa yattı mı sağdan emiyor, sola yattı mı soldan emiyor.
Süper.
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Eline sağlık süper abi. Vallahi.
Evet, bu da benim eşek arısı diyorum ben buna.
Ee, eşek arabamız var arkadaşlar. Bu arada e, abimin cross'u var. Benim de cross vardı biliyorsunuz sattım. Şimdi A T V var. Ee, Müslüm abimle da dağ gezisi yapacağız arkadaşlar. A T V ve cross'umuzda. Mant mantara falan da bakabiliriz.
Evet.
İnşallah.
Tuvalete girmiş.
Tamam abi.
Şurada aynen ben bunu gördüydüm.
İnternette paylaştım ben bunu.
Aynen aynen. Arkadaşlar bu kanal kanal Müslüm abinin kanalında var.
Tavuk yolma makinesi.
Mevcut tavuk yolma makinesi. Çok güzel. Oo, arkadaşlar ben bunu izledim. İnanır mısınız? Ya tavuk <laughs> girdi, cıp cıpla çıktı yani arkadaşlar.
Yapma abi.
<laughs> Vallahi izleyebilirsiniz yani Müslüm Tekin abinin.
Evet.
Ben yine e, açıklamayı açıklamaya, etiketlere, e, bitiş ekranına falan abimin kanalının linkini korum arkadaşlar. Oradan ziyaret edebilirsiniz. Başka
Arkadaşlar destek çıkın. Çok ima, imalat falan böyle mucitlik yapıyor da paylaşmıyor. Yani takipçimiz yetersiz diye biraz uğraşasımız gelmiyor.
aynen. Arkadaşlar yani Müslüm abinin size şeyini söyleyeyim. E, böyle e, yani boş boş gezmeler yapmaz arkadaşlar. Hani kahvedir, şudur budur. Ha, böyle işlerle uğraşır. E, bu, bu tür şeyler de sever arkadaşlarımız var. Aynı kuş arkadaşlar. Değil mi?
Bu mavi yumurtluyor abisi.
Aynen. Ma mavi yumurta oluyor.
Evet, bunda mavi.
Allah Allah.
Ee, bunun yumurtaları şeye ne diyorlar buna? Astıma falan iyi geliyormuş.
Aslıma iyi geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bakın bu.
Kalorisi biraz daha düşükmüş diğerlerine göre.
Aynen. Istıracak mı? Bir kere ıstır la. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz güvercin gibi yani. Kafaya neye bakın.
Yani güvercinden.
Maşallah. Al, al uçacak bak güvercin dedik ya.
<laughs>
<laughs> Hop. Hadi bakalım. Süper. Evet arkadaşlar. Bismillah diyelim. Maşallah diyelim. Ee, ahırımıza girdik. Aha da ben şunu seveceğim. Vallahi seveceğim birazdan. Az dur. Seni seveceğim.
Bunun adı Bayram.
Bayram.
Evet.
Ay maşallah.
Bu bayramda doğdu abisi.
Ee, bayramda doğduğu için arkadaşlar.
Ay, o yerim senin, ağzını yerim ağzını.
<laughs>
Şu da Ramazan, o da Ramazan'da doğdu abisi.
Bin kere maşallah. Ramazan'da Ramazan'da doğduğu için arkadaşlar. Ay maşallah maşallah.
Evet.
Oo süper. Bu iş.
Bu biraz rahatsız herhalde, bana öyle geliyor.
Evet bir bel sıkıntısı var orada.
Evet. Bir belde sıkıntı yok da herhalde bir ishal falan durumu var.
Olabilir aynen.
Aha.
Tosunlarımız var.
Bu normal.
Maşallah.
Geçen sene.
Kalkacak mı lan senden? He? Gel bir kalkışak gel. <laughs>
Bunlar da kurbana ayırdım arkadaş. Bunlar kurbanlık.
Şunlar kurbanlıklarımız.
Evet.
Maşallah arkadaşlar şunun rengine bakar mısınız? Tertemiz. Hay maşallah maşallah maşallah.
Bu dişi de şu da erkek.
Evet.
Allah izin verirse bunu kendimiz keseceğiz. Ortak lazım yani. Ortak girersen.
Ortak. Ee, inşallah nasip olursa gireriz abi.
Evet. Bu da buzalayacak, buzalayacak diye sığıra sürmedim.
Evet bu da buzalayacak arkadaşlar. Yani yavrulayacak. Öyle söyleyelim.
Bu yalnız bu asabi, bu erkeği hiç sevmez.
Bu zaten belli oldu, bu belli oldu zaten. Arkadaşlar bakın.
Kalkıyor, ben, ben yanaşamam ben buna. Bak kalkıyor bak şimdi bak.
<laughs> Bak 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 bak.
Hareketi görüyor musun?
<laughs> Direkt kalkıyor arkadaşlar.
Heh.
Baba giden okulda.
A Bayramımızı bir sevelim bayramımızı. Anam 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 şu, şu dokunuşlar var ya arkadaşlar, hissetmeniz lazım. Çok tatlı, yumuşacık. Aman. Ana, ana bir kalkacak gel. Ana gel lan. <laughs> Kalk bir ayağa kalk. Kalk. Kalk bak. Kalk. Hadi.
Yavaş gel. Yavaş gel.
Neyse bir de Ramazan'ı sevek de Ramazan da küsmesin.
Hı hı.
Ramazan. Ramazan gel bir kalkacak gel. Gel. Gel lan vur lan vur. Vur, vur. Bir kafa vur, kafa vur la. La kafa vur la. <laughs> Wow. <laughs> Maşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, Müslüm abinin okunu tanıtacağız.
Bayram götünde mi?
Ok yaptı arkadaşlar kendisi. Çok süper, yani görmeniz lazım. Anlatılmaz, şu anda ben onu görüyorum. Birazdan dışarıda size göstereceğiz arkadaşlar. Abi manyak bir şey olmuş ya.
Bunun yapılışının videosunu falan çektim, daha paylaşmadım.
Arkadaşlar <laughs> vallahi ok girdi bize. Çıkaralım şöyle battal gazi gibi. Arkadaşlar can acı noktaya geldik. Vallahi bin kere maşallah arkadaşlar, şöyle abim çok güzel bir ok yapmış. Ee, ben konuşmayayım abi, sen konuş, anlat.
Arkadaşlar bu e, kendi el yapımımız, üzerindeki yazılar olsun, yazı yazan makine olsun, tamamen kendi el yapımı.
Evet.
Oklar, bunun da şey videosu var.
Şöyle kamerayı ben bir alayım. Yakın yapalım.
Bu okların okların yapım videosunu falan da çektim. Ya işlerden dolayı paylaşamadım. Bunun yapım videosunu falan da var ama ileride ileriki zamanlarda fırsat buldukça paylaşacağım inşallah.
Kanalım, kanalında paylaşacak arkadaşlar Müslüm abimiz.
Evet, kendi kanalımda paylaşacağım.
Aynen. Şöylece ben sıfırdan bir şöylece alayım. Sen anlat abi.
Bu gördüğünüz dürbün pek bir özelliği yok. Sadece görüntü amaçlı. Burası da yani görüntü güzel olsun diye yaptım bunu. Burada isimler işte yazılar var.
Aynen, isim falan yazmış arkadaşlar.
Burada Ömer Tekin babam, Güllü Tekin annem, çocukların ismi, hanımın ismi falan var burada.
Yakma. Aynen, bu yakmayı şeyinde sen yaptın herhalde.
Yakma makinesini de tamamen kendim yaptım.
Aynen, süper.
Onu da tanıtabiliriz isterseniz.
Aynen arkadaşlar, şöyle bir borumuz var, dür, dürbün amaçlı.
Şöyle,
Baba şurayı göstersene.
Yine ufaktan da olsa bir işe yarar.
evet.
Biraz da süs amaçlı. Ee, burada
Ee, yay kısmı yirmi beşlik plastik borudan.
e, su borusu arkadaşlar. Su borusundan.
Evet, bildiğimiz su borusu.
Aynen.
Bu, bu tarafta besmele yazılı.
Ay maşallah.
Bunları da kendim yazdım ben. Sadece bakarak yazdım. Normalde Arapça falan bilmiyorum.
Aynen.
Tabii ki ay yıldız hastasıyız. İki tarafta ay yıldızımız var.
Tabi. Olmazsa olmazımız.
Burada gözü bir kekliğimiz var.
Baba.
Kekliğimiz de var arkadaşlar şöyle de.
Baba.
Aynen. Bu yakma işlemini videoda şey kanalımda paylaştım.
Bir tane teyze var.
Orada izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Abi hemen bir atışlara geçelim. Arkadaşlar karşıya hedefimiz diktik.
Evet.
Oraya atış yapacağız.
Önce o okumuzu,
Evet arkadaşlar okumuzu kuruyoruz şimdi.
yayımızı kuruyoruz.
Şöylece.
Bu şekilde.
Aynen. Anam için kopağın olayım arkadaşlar, şuna bakın.
Orta kısmını e, şey yaptım, tel yaptım ki buraya vurdukça bunu koparıyor.
Evet.
Çok sert vuruyor.
Onu hızını kesiyor. Aynen.
Elini el falan buraya kısırıldı mı acıtıyor yani.
Sıkıntı olur abi. Yani
Mesafesi var.
yüz yüz elli metre, yüz metre nettir yani.
Evet. Evet, yüz metre net.
Aynen. Arkadaşlar şimdi atışlarımıza geçeceğiz. Bakalım inşallah. Hayırlısıyla. Önünde de pek durmayalım yine, ne olur ne olmaz.
Ama bu yani en azından bir tüfek kadar tehlikeli, silah kadar tehlikeli.
<laughs> Aynen.
Çünkü biraz korumalı bu.
Çok tehlikeli arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ya, ya, yanlış yere taktık pardon.
Oo. Abi o değil de bu boruyu var ya nasıl çekti var ya. Bu sen yüz elliden fazla olmasın abi bunun şeyi.
Yok.
Vallahi abi acayip olmuş ya. Maşallah. Arkadaşlar maşallah diyelim vallahi yani. Bin kere. Şöyle atışımızı bir gerçekleştirelim.
Gördüğün gibi.
İlk önce bir... Oo arkadaşlar. Dur, dur koçum dur. Dur. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok diyorum. <laughs> Maşallah. Atışlar süper oldu. Bir de ben atış yapacağım arkadaşlar. Müslüm abim bir daha atış yapsın. Bir yakından alayım şu okun saplandığını falan.
Ondan önce tetik tertibatımız var burada. Aynı tüfek gibi.
Evet abi.
Önce bunu kurmamız gerekiyor.
Geriye çekiyoruz.
Şurada. Evet. Burada. Bu şekilde kilitlendi şu an.
Aynen. Süper.
Sonra
Yayımızı çekiyoruz.
yayımızı geliyor. Takıyoruz buraya.
Oraya taktık arkadaşlar.
Evet.
Aynen.
Ondan sonra da tabi bu germe işleminde bunu buraya koymuyoruz.
Deliğe geçti. Burası da
Kaçıp falan bir şey olduğu zaman karşıdakine saplanır direkt.
tabi. Şimdi önlem bak.
Emniyet al, emniyet açsın.
E, emniyete alarak arkadaşlar şöylece ben Müslüm abi sen ben at dediğimde at abi.
Evet. Evet.
Oo.
Tetikte derim.
Neyse sıkıntı yok.
Bir daha, bir daha da olmaz.
Aldı.
Gel, gözünü atak gel.
Aldı aldı aldı.
Kanki bir daha at.
<laughs> Aa, bu sefer o tam ortalı vurmuşsun abi. <laughs> Süper.
Ama hiç saplamış.
Gel, bir daha atar. Sıkıntı yok.
Atalım abi.
Sağ ol.
Atalım abi atalım. Vallahi. At abi. Oo. Süper arkadaşlar. Vallahi gidiyor. Kirpeden giriyor. <laughs>
Demiri bile deliyor ya.
Aynen. Demire bile giriyor arkadaşlar bakın.
Sadece de atabiliriz oradan.
Evet.
Baba.
Evet. Başladı.
Arkadaşlar bir atışta biz yapalım şöyle. Maşallah. Çok güzel duruyor arkadaşlar.
Oo.
Bak okumun üstüne ok vurdun, görüyor musun?
Okun üstüne ok geldi. <laughs> Vay maşallah maşallah. Arkadaşlar geri çıkartmak da çok sıkıntı yani.
Durun.
Öyle bir giriyor ki. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar buraya bir boya çalacaktık. Boya bulamadık. Yalnız böyle bir karton bulduk. Ee, bu kartona e, vuracağız. Bu arada arkadaşlar eğer isterseniz Müslüm abimle e, daha, daha da böyle güzel bir arazide arkadaşlar e, güzel bir hedefler yapacağız arkadaşlar. İsterseniz e, ok atışlarımız olacak. Çok bence çok güzel olacak arkadaşlar. E, isterseniz yorumlarda dediğim gibi belirtin. Yapmamızı istiyorsanız orada yapalım. Evet şu anda kuruyoruz arkadaşlar.
Şöyle kenara çekeyim de.
İlk önce sen at Müslüm abi.
Tamam abi.
Yalnız arkadaşlar o, o atışlarımızda e, bir oka bir de e, e, yaya ayrı bir video yapacağız. Şöyle bir yakınlaştırayım arkadaşlar orayı.
Atıyorum.
At abi. Oo.
Bak.
Arkadaşlar sadece macı bana mısın demiyor yani.
Bir daha atayım. Dur, çekil oğlum oradan.
Arkadaşlar ikinci okumuz geliyor.
Atıyorum.
Sen de abi. Oo, bu giremedi. Geri sekti.
Ama hedefi vurdu.
Hedefi vurdu ama.
Yavaş, Duran yavaş.
<laughs> Kuşlarımız uçuyor.
O zaman şey yapacağım. Yine küçültüyorum. Küçültüp de çekeyim dur.
Tamam.
Evet. Hazır. Öbür tarafa alıyorum.
Aldın.
Evet. Evet.
Canını okurum canını. <laughs> Süper arkadaşlar. Vallahi akşamaca oynasam da, şey demem bulmam yani arkadaşlar maşallah. Abi tekrar da eline koluna sağlık. Vallahi arkadaşlar muhteşem ötesi yani. Dediğim gibi eğer isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ee, yazıya çıkalım yani doğaya gidelim arkadaşlar. Doğada e, böyle değişik değişik hedefler kuralım arkadaşlar. Uzaktan onları vurmaya çalışalım. Ee, biraz da böyle bir değişiklikler olsun arkadaşlar bizim için de. Ee, yorumlarda belirtin. Hatta kuracağımız hedeflerde yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız. İşte balon olabilir. Herhangi başka bir şeyler olabilir. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bu videomuz bayağı bir uzun oldu. Ee, daha malzemeler var arkadaşlar. Burada kayık e, Şeyin üstünde kayık var arkadaşlar. Daha bitmedi. Ee, onu Müslüm abinin kanalında izleyebilirsiniz. Hazırlayacak. Sakin ol <laughs> deli olan. <laughs> Müslüm abiye doğrultuyor. Ee, arkadaşlar çökelek sıkma makinesinden tut. E, bu yazı yazdığı makineden
Ağaç yakma makinesi.
aynı ağaç yakma makinesinden tut arkadaşlar. Aklınıza ne geliyorsa hatta arkadaşlar Müslüm abiye de sunabilirsiniz. Şunu yapabil, yap diye arkadaşlar. Ee, emin olun onu da yapar arkadaşlar ne istiyorsanız. Ee, Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Müslüm abinin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Aynen abi.
Teşekkür ettim arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar yani çok affedersiniz yani gösteriyorum ama arkadaşlar mükemmel mükemmel mükemmel. Arkadaşlar biberler bahçemizden, domates, salatalık bahçemizden, çökeliğimiz e, <laughs> ineğimizden, peynirimiz ineğimizden.
Keçi, keçi peyniri.
Aynen keçi peynirimiz arkadaşlar.
Keçi çökele.
E, keçi çökeleği. E, zeytinimiz de bizden arkadaşlar. Bakın orada zeytin ağacımız vardı yani şimdi. <laughs> E, yok arkadaşlar şaka yapıyorum. Bu bizden değil. E, gül, gül reçeli herhalde abi.
Evet, şu bahçedeki güller vardı ya.
Aynen bahçedeki güllerimizden arkadaşlar. E, bu da e, organik yumurtamız.
Organik yumurta. <laughs>
<laughs> Maşallah. Arkadaşlar kusuruma bakmayın gösterdim ama göstermek istedim yani. E, çöreğimizi unutmayalım. Fırın çöreğimiz arkadaşlar.
Evet.
Bizim Yozgat'ın meşhur çöreği.
İç yağlı bak, çok lezzetli olur bunlar.
Aynen. Maşallah arkadaşlar çok güzel. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni tutmayın. <laughs>